Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kısa zaman diliminde önemli ayrıntıları dillendirmeye çalışıyorum. Bazen bunlar ülke gündemiyle ilgili oluyor. Bazen yaşadığımız bölgeye ait sıkıntılar ve sorunlar oluyor. Haliyle göz önünde olduğum için, televizyon programlarında görüldüğüm için yolda izde durduran insanlar oluyor. Kanalı ziyaret edenler oluyor. İşte bir takım sıkıntıları ve problemleri yaşayan insanlar ister istemez buraya geliyor. Bunlardan çare arıyor. Haliyle biz çözüm merkezi değiliz ancak bu halkın sesi olmaya çalışıyoruz. Bu toplumda birebir sıkıntıları ve problemleri yaşayan insanların sorunlarını çözmeye çalışıyoruz. Çözmek için en azından birilerini harekete geçirmeye çalışıyoruz. Şimdi bugün erken saatlerinde Mecit Külük adlı bir vatandaş geldi. Kendisi iki bin dört yılları tahminen işte Emirdağ eski çadır kentte oturduğunu ve girişte bir evinin olduğunu, bu evinin elektriğini e, o günkü kaymakamın, yani o günkü yetkililerin talimatıyla bu elektriğin kullanıldığını söyledi. Yani çadır kentte o günkü koşullarda valilikten ya da kaymakamlıktan birileri talimat veriyor. Bu o, söz konusu Mecit Küllük'ün evinden elektrik kullanılıyor. Çadır kentle ilgili. Yani elektrik kullanımının Mecit Küllük'le ilgili hiçbir ilgisi de yok. Gün geliyor, an geliyor. İşte e, Mecit Küllük'e deniyor ki senin beş bin T L'den fazla borcun var kardeşim. Bu elektriği sen kullandın. Bu elektriği de ödemezsen seni içeriye atacağız diyorlar. Haliyle bu vatandaş da tedirgin oluyor. Yetkililere gidiyor. İşte olayı takip etmeye çalışıyor. Cezaevinden korktuğu için tamam diyor, ben bunu ödemeye çalışayım ama gücüm yok benim. Bir miktarını ödüyor. Ee, bir miktarını ödemeden önce bir cezaevine giriyor. Sonra diyor ki cezaevinden çıktıktan sonra ya e, bana bir kolaylık tanıyın da ben bunun e, işte makul taksitlerle ödeyeyim. İyi niyetle yola çıkıyor. Cezaevinden çıktıktan sonra da tabii durumu iyi olmadığı için bu devlete ait bir anlamdaki borcu ödeyemiyor. Tekrar bu vatandaşı sıkıştırıyorlar. Diyorlar ki bu parayı ya ödersin ya seni içeriye atarız. Ya arkadaşlar, bu ülkede öyle yolsuzluklara tanıklık ettik ki biz. Bu ülkede öyle garip işler oldu ki şimdi hep dillendiriyorum. Fakir fukaraya olunca tamam, karga tulumba üç bin T L, dört bin T L, üç lira, dört lira, beş lira neyse küçük limitlerle borç ödemeleri üzerinden içeriye atıyorsunuz.
Efendime söyleyeyim Bağkur'a, S S K'ya, oraya buraya devlet kurumlarına, kademelerine, neyse SEDAŞ'a oraya borcu olan insanlar, zor geçinen, kıt kanaat geçinen bu insanları çok küçük mevlalar üzerinden tutup garga tulumba içeriye atıyorsunuz cezaevine. Ancak büyük çapta yolsuzluk yapanların büyük bir bölümü maalesef dışarıda. Ben bu Mecit Külü'nün durumu hakikaten işler acısı. Kullanılan elektrik kendine ait değil. Kendisi zaten o günün koşullarında bu kadar elektriği kullanamaz. Devlet adına hareket edenler talimat vermişler. Bu Emirdağ'daki eski çadır kentle ilgili senin evinden bu elektriği kullanalım. Sonra sana bununla ilgili hiçbir e, cezai müeyyide gelmeyecek. Biz bunu üstleniriz demişler. Adamın borcunu ödememişler, üstlenmemişler. Bu adam günün birinde beş bin T L borçla karşı karşıya kalmış. Üstelik içeriye girmiş, çoluk çocuğu var. Sonra ödeyeceğim diye çıkmış, ödeyememiş. Tekrar adamı seni içeriye atarız diye tehdit ediyor yetkili ilgili kişiler. Durum bu, tablo bu. Biraz bireysel bir olay ama yine Mecit Bey'den aldığım bilgiye göre kendi konumunda yüzlerce, binlerce kişinin olduğunu söyledi. Bu sıkıntıyı, bu problemi bu anlamda yaşayan Sakarya'da yüzlerce, binlerce kişinin olduğunu söyledi. Biz Mecit Bey üzerinden de bu sıkıntıyı, problemleri yaşayan insanlara bir çare olsun. Bu insanların problemleri çözülsün, birilerini harekete geçirmek için bu kısa zaman dilimini de bu arkadaşlara, bu sorunu, bu denli, bu anlamda yaşayan bu insanlara ayırdık. Yarın akşam tekrar buluşacağız.